Herkese merhaba, ben Mabicigi ve bugün Happy Wheels'ın sezon finaliyle karşınızdayım. Şimdi ilk önce birkaç duyuru yapacağım, kısa çok kısa duyurular, daha sonra hemen Happy Wheels'a geçeceğim. İlk önce şunu söyleyeyim, neden masa üstünden başlıyorsun diyen akıllılar olmuş. İlk başta genellikle bir, birkaç duyuru yapmam gerekiyor, o yüzden masa üstünden başlıyorum. İşim bitince de oyuna geçiyorum. Bu kadar basit. Sadece biraz aklını çalıştır. Tamam. Şimdi bildiğiniz gibi for-, forumumuzda moderatör... Bir dakika, siz forumumuzu biliyor musunuz? Umarım biliyorsunuzdur. O sırada Facebook sayfasında yayınlandı. Ben videonun altına linkini koyarım. Tamam. Belki daha önce Berkcan'a söylemiş olabilir, olabilir, bir fikrim yok. Ee, şimdi forumda moderatör arayışı vardı. Yaklaşık elli kişi mesaj attı. Bunların hepsine birden asla cevap veremem. O yüzden de her birini beşer beşer denemeye karar verdim. Tamam. Geri kalan şeyleri oyuna başladıktan sonra yavaş yavaş her bölüm geçtiğinde birazcık birazcık anlatabilirim. Şimdi bugün Happy Wheels'ın şu ana kadar en çok rating almış şeylerini oynayacağım. Space Jump bu ileri. Wow. Şimdi nasıl şeyler olduklarını anlayacağım bunların. Oha, güzel yapmış ha. Vay be. Adam pro. Zaten en çok rating alan, en rating alan buydu. Ne olabilir ki? Wow. Wow. <laughs> Gerçekten ama adam süper yapmış ha oyunu. Oha. Hiç bu kadar güzel bir şey yapabileceğini düşünmezdim ha. Woohoo! Oha! Çok güzel bitti bitişi. Haha. Ayrıca bir süredir video çekemememin çok aşırı garip bir nedeni var. İnanılmaz garip bir matematikçimiz var. O matematikçi <laughs> önce okulun dedi ki okulun ilk haftası sınav, sınav yapacağım dedi. Daha sonra vazgeçti. İkinci hafta yapacağım dedi. Daha sonra yine vazgeçti. Öyle garip şeyler oldu. Ama en sonunda sınav olduk. Yine de saçma bir sınavdı. Zordu işte, her neyse. Hadi bakalım Minecraft Reaper. What's that? What the fuck? Tamam. <laughs> Uh, where's the car? Where's the car? No. Buradaki yer, buradaki de gerçekten basılmıyor. Her neyse. Gerçekten değdim ama basılmadı. Her neyse, bunu oynarsam birazcık fazla zaman kayboldu sadece. Free Fall. Bu arada şunu da söyleyeyim. Sezon finalinin sekizinci bölümde olduğunu söyle, sekizinci bölümde olacağını söylemiştim. Ama nasıl yine nasıl yedinci bölümde yapasım geldi. Neden neden konuşamadım, lanet olsun. <laughs> Nedenini bilmiyorum. Ama iyisi yedinci bölümde oldu işte. Son bölümde pek beğeni gelmemiş. Aslında beğeni gelmemesinin nedeni de birazcık benim yüzümden. Çünkü inanılmaz keyifsizken çekmiştim videoyu ve o yüzden kötü video olmuştu. Ama bu yapabildiğim kadar iyi bir video olacak.
Aha. Lanet olsun. Lanet olsun. Ha tamam. Hii. Oh. Tamam şimdiki şanslıyım. Oha ama. Oha orada bıçaklar var. Evet. Evet. Geçtim. Wow ya. Neden kim restart'a bastı ya? Neon Dominos. Dominos ne olduğunu biliyorum. Nova Boltrol. Öyle daha daha fantastik muntistik bir şeyler bekliyorum. Muntistik. O da yeni bir kelime. Oha. Öylesine salladım top. Şu ankinden daha iyi gitti, lanet olsun. Bir daha başlayalım en iyisi. Çünkü orada tam olarak yapamadım. O kötü bir yere geldi. Bitti. Bitti. Çok güzeldi. Row it, throw yourself. Zaten eğlenceli görünüyor adı. Hadi. Of. Ha tamam. Tam olarak ne olacak? Oha. O bir böğür. Kesin orada dalağım, böğrüm ve <laughs> göğüs kafesim fışkırıyordu. Ne kadar da eğlenceli ya. Uhu. Lanet olsun. Yapabilirim. Of. Acaba nasıl yapacağım? Kazandık. Olsun. Bronz, bronza kadar gelmedik ama great ve awesome oldu. Sonuçta kazandık. Ee, Jetpack Challenge. Last Fall, Neo Pogo Adventure, Kill Justin Bieber. Ve ayrıca <laughs> böyle bir şey olacağını tahmin etmezdim. Bundan önce oynadım. Tekrar aynı şeyi oynamayayım bence. Bu arada bu diğer bölümlerden daha uzun olmasını en azından hedefliyorum. Eğer bir hata yapmazsam, böyle on dakika falan olmazsa diğer bölümlerden gerçekten daha uzun olacak. Wow. Tam olarak oraya nasıl basacağım ya? Ha tam vurduğumda olacak. O adama ciddi ciddi bir şey bir şeyden dolayı vurulmuyor. Oha. Ha ikili ikili kılıçlar çünkü. Ha sonunda.
Ama böyle böyle bug'lar olmamalı, böyle bu kadar rating almış bir bölümde, lanet olsun. Bir kez daha mı başlasın şimdi? Tamam. Rahat bir şekilde hallettik şimdi. Sakin. Sakin, tam oldu bu sefer. Tamam. Gel bakalım. Gerçekten buradaki toplar garip. Buradaki hem toplar hem de kılıçlar gerçekten garip. Wow! Wow! Hı, tamam. Hı. Pantos top gel. Tamam. Char. Lanet olsun. Her neyse. <laughs> Yapamadım. Biraz beceriksizim galiba bugün. Kendi formda değilim. Minecraft Quiz, Longest Spike Fall, Ninja Knife Rowing. Throwing. Yay! What? What the fuck is this shit? Oh! Tamam. <laughs> Garip bir ses çıkardım ama ne dediğimi bile anlamadım. Her neyse. Hmm. Ya, ramak farkı deneyeceği kaçırdım. Sen bir git. Pro da gitti. Harakiri. Harakiri. Çiu. Hmm, olmadı. Of, nasıl vuracağım ben onu? Tamam. İşte bu. Oha! Çok güzel ayarlanmış ama gerçekten. <laughs> Çok güzel ya. Race Challenge Pro. Başlayacak mısın? <sighs> Woo. Amacımız ne tam olarak? Yarış falan diyordu orada. Kiminle yarışıyoruz? Ne oluyor? Boşver, biz devam edelim. Birbirinin kafası böcekler çıkar. Hmm, galiba zor, sadece zorlu yollardan geçmeye çalışıyoruz. Zorlu yol. Dü dü dü, zorlu. Oha. Oha. Aa! Hmm. Yani o kadar diken ve o kadar kafana saplanan demir varken ben bir çöp kutusundan öldüm.
Naruhodo ne? Superman versus Harpoons. Superman! Superman! Woohoo! <laughs> Tamam, gayet havalıydı. Şurada Buzzer Run mı vardı? Evet! Buzzer Run. En sevdiğim. Eskiden çok güzel oynardım ama artık hiç oynayamıyorum. Come on, come on, come on. I never think you. Come on, come on. Oha! Artık öyle bir şey olursa da ölelim yani. Niye bu oyunda o kadar F P S düşer ki? Yapma, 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 yapma. Du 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 du. Tamam. Daha demin çok ufak bir hata oldu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım ve şimdi tekrar devam ediyorum. En son Buzzer Run'ı geçmiştim. Arrow Run'a geçebiliriz. Win. O. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok ilginç bir şey vardı orada. Nothing down here. Tam galiba adam haklıymış. Ne bileyim, bazı bölümlerde orada bitiş falan olur. Öf, aradaki şeyler çok sinir bozuyor ya. İnanılmaz yavaşlatıyor. Ciddi ciddi yavaşlatıyor ama çok sinir bozucu. You are an animal. <laughs> Ben bir hayvan değilim. Bana hayvan muamelesi, muamelesi yapamazsın. Oha, Ekrem'e bak sen. Ben bir hayvan değilim. Evet. Evet. Uh, spinning glass brick. Ha, brick. Hayır, brick, brick, brick istemiyorum, brick istemiyorum. Çıkalım. Nasıl glass brick hiç oynayasım yok bugün. Awesome Sword Throw. Açılacaksın. Açılacaksın. İşte bu kadar. İşte bu aynısının tıpkısının birazcık farklısı. Oo, close enough. Yapma be. Tam oldu. Güzeldi. Ballrun expert. Expert. Expert.
Babam babam. Lanet olsun. Lanet olsun. Ya of ya. Of. Of, Tobax böyle yaptığımda katıla katıla gülmüştüm. Gülme komşuna gelir başına. <laughs> Of ya. Yeter artık ha sonunda. Oh. Bugün bir şey daha öğrendim. Asla başkalarına gülmemeliyim. O mouse ne zamandır orada? Bir bacağı diğerinden daha mı kırmızı, bana mı öyle geliyor? Koru beni Ekrem. Hadi Eko. Eko Canay. Yeah. I'm bring it to. Bakalım başka neler var. Sword Rose Secret yirmi yedi. Oha, aşağısı çok hoş. Aşırı kanlı bir Sword Row burası. Hadi ya. Aha işte Chuck Norris'in göbeği değdi. Tam olarak ne oldu oraya deyince? Bilmiyorum. Galiba hepsini yok etmemiz lazım sadece. İşte bu. Ho ho ho. Ya da şu alttaki kadın çok kötü görünüyor, alttaki kadın. Nitoyu. Sandalye Sky. Hmm, o konuda işkence devam. Oraya kadar yetişemedim ne yazık ki. Oha ne kadar korkunç. O adam hala nasıl yaşıyor? O da hala nasıl yaşıyor? Cool Ball Throw Game. E A Sport. Better. Güzel. <laughs> Oraya atmak bile gayet iyi bir şeydi. Chomp! Olamaz. Hayır hayır.
Şuradaki topu alabilsem devam edeceğim de. Olsun, ben bir kere Pro Legend God'a attım. Pro Legend God. Come here. Longest Spike Fall. So Epic. Glass Rider. Survivor. The Jetfall. Jetfall. Castle Escape. Hayır, yok. Irresponsible Dead. Irresponsible Dead. Ha tamam. Ben bunu daha önce hiç duymamıştım. Ne kadar ilginçmiş. Ben her zaman bunu Ekrem ve Muhammed derdim. Eko ve Muho. Ne oluyor ya? Olamaz Ekrem. Ekrem gitti. Oh crap. Ooh. Attack. You will try. Ya ben onu arka plan karakteri sanıyordum. Bir kez daha. Oradaki adam Kamehameha yapıyordu en son. Kamehameha. İkinci sayfaya geçelim mi? What the fuck art donation? What the fuck? Açılacaksın mı? Hadi. Aç. Acaba bugün bu gariplikler neyden kaynaklanıyor? Her neyse, madem açamıyorsun ben de buradan bir şey oynarım. Orada oynamadığım bir sürü şey var. Minecraft Quiz gibisinden. Sanırım şu an internetimde bir sorun olabilir. Yo, internetim tamamen çalışır durumda. Aa. Ha tamam. Artık açabiliyoruz. Bakalım. Make zombie character. <laughs> Tabii ki de Eko ile Muho. Yabarık. Ha anladım. Ama yerine oynamaya gerek yok. Trojan Ultimate. Try defeat it. Try defeat it. Ha tamam tamam tamam. Anladım olay. Tamam. Basitçe Trojan virüsü müymüş? Neyse, aklıma gelmemişti. Scan Error. Critical error. Super critical error. U error tamam. Ultimate error falan. Iy, o şeyler ne? Sümük müsün, kusmuk musun, nesin?
Böyle bitmemeliydi biliyor musunuz? Böyle bitmemeliydi. Bottle Run Express. Enter the do there. Da, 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 there there. Oha. Not bad. You can do it almost a gold. İşte bu. İşte bu. Don't move sucker. Sucker. Oha. Oha. Ya bunu izleyebilirim ha. Oha ya, çok güzel yapılmıştı. Yani diğer Don't Move'ları bin basar bence. Çok güzel yapılmış gerçekten. Oh, Ball Throw Extreme, Harpoon Run. Run, run, run. Don't move. Oh, you did. Go like a pro. Go like a pro. Tabii ki ben proyum. Yay. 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 I'm still alive motherfucker. Tamam. <laughs> Of. Burada Battle Run Expert var. Ben bir Battle Run'cıyım. Güveniyorum sana. Olamaz. Hepsi Ekrem yüzünden. Uzak dur benden Ekrem. Kanların gözümü kamaştırıyor Ekrem. Tamam. Sakin ol. Hayır. Hayır. Son iki deneyişim. Ekrem kurtar beni. Tamam. Taskete kure. Bu sefer olacak gibi. Hayır. Bu bölüm ne kadar uğraşsam da yapamayacağım. Artık fark ettim. Test your neck. Hard. Tabii de ben bileğimi test, test ederim. Oha! Anladım, bu muymuş? İğrenç bir bölüm ya. Yaşıyor muyum? İşte bu. Don't Move Epic. Bir tane daha Don't Move bakabiliriz aslında. Bakalım güzel bir şey olacak mı? O top şey futbol olan gerçekten çok güzel yapılmıştı ya. Acaba onun kadar güzeli var mı? Bak mesela bana göre o kadar, bu o kadar da iyi değildi. Ama öbürü çok iyiydi ya.
Hmm, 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 hmm. Biraz da en çok oynananlara bakalım. Oyalanlara değil de oynananlara. Umarım açılırsın. Çünkü açılmazsan video bitecek. Tamam, benim aklıma gelen bir şey varsa şu an ondan bahsedebilirim. Bu böyle yaparken aklıma gelen bir şey var mı? Tabii ki de yok. Of of. Şimdi Happy Wheels serisi, serisi bittikten sonra, yani bu bölümde bitiyor zaten. Bittikten sonra ne yapabileceğimi bilmiyorum. Açıkçası ne yapacağım hakkında en ufak fikrim yok. Umarım yorumlarda bana yardım eden birkaç kişi olur. Çok mutlu olurum çünkü. Şu seriyi çek, şu seriyi çek falan diye. Ya, oyun tanıtımı yapmayı düşündüm. Böyle e, saçma, bazen gereksiz, bazen aşırı eğlenceli olan oyunları tanıtabilirim. Tanıtsam bilemiyorum. Ve oyunları nereden bulacağımı da bilemiyorum. İşte böyle garip bir durumun içindeyim. Huhu. Ha tam o durduruyormuş sadece. İşte bu. Hmm, Ekrem sadece bana yük oluyor gibisin ama o hırsız beni yakalamaya gelirken seni onların üstüne atabilirim. Değil mi Ekrem? Tabii ki. Lanet olsun. Bırak beni de yukarı çıkayım. Yukarı çıkar beni ördek. Ya ördeğin yüzebilmesi lazımdı. Seni de yanına götüreceğim Ekrem. Haydi. Bir bisiklete bakalım. Sanırım ölmeliyiz. B M X Park. Bu ne fantastik bir işaret ya. Huhu. Ha, tamam, sadece havalı şekilde bisiklet sürmek, sürme üzerine yapılmış bölüm bu. Şimdi havalı havalı bisiklet süreceğim.
Ha tamam, şu anda hiçbir şey olmuyor. Peki o şey nasıl ayaklarım batmıyor? Ben onun mantığını çözemedim. I'm still Dude. Yay! Yay! Oh, obstacles. Speed the break. Go. Oh, irre irresponsible that. Speed the bridge. Oh. Speed the bridge. Hı, tamam. <laughs> Mantığını şimdi çözdüm. Ben hiç elemezsem de gider. En azından o kısmı. İşte bu. Yahoo. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Lanet olsun. Lanet olsun. Wipe out. Sanırım bu son bölümüm olacak. Hadi irresponsible death. Oha. Bunu oynayamam bir süre. <laughs> O kadar kötü gözükmüyor çünkü. Açıkçası buradaki hiçbir oyun hiçbirine kötü diyemezsin ama. Ha. Anlıyorum. I see what did you do. Naruhodo ne? Belki bugün şanslıyımdır. Hayır. Lucky, lucky, clucky. Hadi. Hadi. I believe I can fly so I touch the sky. I believe I can fly so I touch. Benim bırakmamam lazım sanki onu. <laughs> Yanlış tuş. Hayır hayır hayır, geçeceğim geçeceğim geçeceğim. Oraya kadar gelmek zaten kolay da. Şu gerisi çok zor ya bu kısım. Yani biraz kesinlikle şans gerekiyor burada. Başka bir şeyle geçemezsin burayı. Ve ben bugün gelmiş kendimi hiç şanslı hissetmiyorum. İşte bu. Oh. Wow. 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 Nito Koshini. Kima tutkara. O değil de galiba Wipeout'ta öyle dikenler yoktu. Tamam geçtim. Sadece Eko'nun biraz kafası kırıldı. Hayır, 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 bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. İşte bu.
Oh, geçebilirim. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yaptım. Grab. Ha, tutunmam gerekiyordu. Öf. Tamam. Of, orada atlarken insan grab deyince tam olarak ne yapacağımı çözemiyorum. Tamam mı? Tamam. O zaman bölüm burada bitsin. Happy Wheels da burada bitsin. Artık yedinci bölüm olduğuna göre ben de bir sezon finali yapıyorum. Happy Wheels bitti. Ama eğer ki Happy Wheels'in geri tekrar gelmesini istiyorsanız en azından şu, şu durumda gelmez ama her neyse istemiyorum öyle bir şey. Şu durumda gelmez ama belli bir süre sonra gelmesi için bu videonun beğenilmesini bekliyorum açıkçası. Yapabildiğim kadar yaptım. Umarım iyi video çıkarmışımdır. Hatalarım olduysa affola.